Herkese yeni günden merhaba. Kuşadası ikinci gündeyiz. Denize geldik. Zaten otelle deniz arası yirmi metre. Enfes güzel bir rahatlık sağlıyor. Etrafı göstereyim size. Hava düne göre daha sıcak. Gözlük aldım. Dalış gözlüğü. Bir de burunluk, su geçmesin diye. Gerçekten beni en çok zorlayan şey denizin tuzluluğu. Çeşme'de aşırı derecede yakmıştı. Çeşme'ninki daha tuzlu bence. Burası da tuzlu, yakıyor yani. <laughs> Yüzerken engel oluyor bu. Tadını alamıyorsun. O yüzden öyle bir şey aldık. Şimdi gösteririm oturduğumuz yerde. Ne öğrendim? Dün birkaç defa öncesinde deneme yapmıştım. Böyle suyun yüzünde arkası üstü, sırt üstü uzanıyorsun ya. Dün bunu tamamen çözdüm. <laughs> Gerçekten müthiş bir şey. Yani dinleniyorsun, bütün yorgunluğun çıkıyor, güneşe doğru yüzün ve dalga seni hareket ettiriyor, sen hiçbir şey yapmıyorsun. <laughs> Mükemmel bir deneyimdi benim için. Şimdi bunun için gözlük aldım, burunluk aldım daha rahat bir şekilde. Gülsüm'ün vardı gözlük. Yani üç kişi arasında dönüp duruyordu gözlükle burunluk. Dedik artık alalım biz de. Diğer arkadaşım Şeyma da aldı. Şimdi daha rahat bir şekilde yüzeceğiz. Bugün daha çok keyif alacağız gibi hissediyorum. Çünkü dün yoldan geldik ve sabah erkenden güne başladık ki e, günün sonuna kadar gerçekten çok güzel geçti. Yani o yorgunluğu hissetmedik bile. Sadece uyku ihtiyacı vardı. Ama bugün dinlenmiş bir şekilde güne başlamak müthiş geçeceğinin bir işareti. Ve diğer e, yüzme ekipmanlarımızı aldığımız için daha rahat bir şekilde denizin tadını çıkaracağız. Bu arada bu sokak akşamları aşırı derecede gürültülü oluyor. Bu dar sokakta balıkçı, steakhouse, pub tarzı mekanlar var ve her birinden farklı bir gürültü çıkıyor. Doğrusu akşamları, yani bilmiyorum, eğlenmek isteyenler için güzel bir şey, güzel bir deneyim olur yani burada zaman geçirmek. Ama e, benim kafam gelmediği için artık böyle sesli gürültülü şeylere. Yani bir bardak çay bulmak için bayağı bir yol ilerledik buradan. Burada fark ettiğim şeylerden birisi çay bulmak arkadaşlar. <laughs> Hava mis, Miami'de gibi hissedelim. <laughs> Turistler! Çok yaşa. Kum o kadar ince taneli ki un gibi. Yalnız bu sigara izmar, izmaritlerinden gerçekten nefret ediyorum ya. Ya kumun içinde de olmasın. Daha dün birini görüyorum böyle ayağının altını kazıyor, çukur yapıyor, küllük yapmak için orayı. Hani kum, kumsaldan bahsediyorum. Gerçekten yazık yani. Ayaklarımı kuma gömeceğim. Kuma gömdükçe izmaritler çıkıyor ya. İğrenç, yapmayın. Şezlong için kişi başı sekiz yüz lira. Size beş yüz lira yaparım dedi. Yani beach club'a falan mı giriyoruz biz ya? Aynı hizadan kendimiz buralara bir şeyler atıp duracağız artık. Hiç saçma yani fiyat. Deniz senin malın değil ki. Neymiş? Pazar günü olduğu için işte D J falan gelecekmiş buraya, halk plajına. Ne yapayım ben D J'yi ya? Ben gürültü zaten sevmiyoruz biz. Yani bu, biz burayı dinlenmeye geliyoruz. Saçma. Ay burada duş alıyorlar. Bakın şöyle bir gözlük aldım. Şöyle sanırım, evet. Ört kanka. Bir de şöyle burunluk. Bunun içinde kulaklığı da var. Kulak tıkacı. Şu.
Bunun arkası böyle miydi?
Evet. <laughs> Dalacağız. Saça bak.
Geniş olmasa ama daha iyi.
Evet, şöyle bir şey.
Kolay. Size bir şey söyleyeyim mi? Bu çok güzel ha.
Güzel bence.
İple bağlayın.
Yapacak bir şey yok artık, böyle dolaşacağız. Yani denizde kaybolmasın. Kendime şöyle bir mağara yaptım. <laughs> Evet, burundan yananlar merhaba. <laughs> Mağaramdayım. Yani o kadar para verip şezlong kiralamaya gerek kalmadı. Bu arada burası kadınlar plajı. Sabah erkenden gitmen lazım oradaki şezlongları ve işte yeri kapmak için. Biz sabah uyanamadığımız için kapılmıştı artık. Biz zaten her ihtimale karşı böyle normal şemsiyeleri getirmiştik ne olur ne olmaz diye. Ki işimize de yaradı bayağı. Şimdi onları kullanıyoruz. Birazdan o taraflarda birazcık kayalık bir bölge var. Kayalıklarda genelde e, türlü türlü canlılar oluyor. O yüzden oraya gidip bir e, çok derin olmayan yerlerde dalış yapıp izleyeceğiz. Biraz güneşlendikten sonra kayalıklara doğru yol alacağız. Devamında görüşürüz. Şimdi biraz dinlenip, biraz kitap okuyup, biraz müzik dinleyip, kahve içip öyle zaman geçiriyoruz. Yemek yedik az önce, bir balık ekmek yedik. Şimdi arkadaşımın birini uğurlayacağız. Onu yolcu ettikten sonra tekrar çarşıya döneceğiz. Tekrardan ben hediyelik bir şeyler bakacağım. Evet, bir kişiyi daha uğurlayacağız.
Adadan elenen kişi benim.
Adadan elenen. <laughs> Yalnız kaç dakika var?
Ee,
Haydi bakalım Sıcağı ve <laughs> elli üç mü?
Evet.
yedi dakika.
Yedi
yedi dakikaya yetişmemiz lazım otogara.
Kızlar.
Heh.
Öpeyim gel.
Çabuk çabuk çabuk.
Öpüldüm.
Çabuk çabuk çabuk.
Kanka hadi hadi.
Çabuk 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 çabuk.
Kanka yetişemezsen ara.
Fena eğlendim işte. <laughs>
Düşünüyorum.
Evet, yola devam.
Hemen çıkmıyor yok ya.
Arasana bir.
Arıyorum kanka da şu anda açamaz yani o.
Aynen.
Valizi koyuyorum.
Bakalım. <laughs>
Yetiştim de. İyi güzel. Hadi hayırlı yolculuklar. Teşekkür ediyoruz abi.
Hayırlı yolculuklar.
<laughs> Selamları var.
Bak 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 onun otobüsü.
Aa bak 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 biz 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 yandayız hemen.
Onun otobüsü.
Ön taraftan bak. Gördün mü bizi geçmedi.
Nerede?
Onun otobüsü.
Göremez ki. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet ol.
Baby, it's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby.
İndik. Kervansaray girişi burası.
Burası ücretli mi?
Ücretli biletli. Biletler tükendi.
Hmm. Bari içine bakalım.
Yazıyor bak orada bu akşam.
Nasıl bir şeydir? Ha, zaten etkinlik var. Kervansaray'a giremedik. Bakayım.
Nasıl?
Kanka. <laughs> Şeylere benzedin.
Ne?
Zengin Arap karılarına. <laughs>
Benim bak.
Nasıl? Ben şunu denemek istiyorum.
Ben ince gözlük pek sevmiyorum.
Şu sıralar bu tarz şeyler moda.
Ben o sıralar.
Takmam ya böyle bir şey. Burası çakma. Ay takamadım ya. Gözlüğü bıraktım buraya. Kolay gelsin. Yine bir çantacı.
Biz neredeyiz biz? Neredeyiz kanka biz?
Neredeyiz?
Hesap ver. Nerede Azerbaycan?
Ha.
Nerede? Yok. Neden? Burundan yananlar online. Fena yandı. Baksanıza bizim bayrağın renkleri. Çok güzel. Ben incir delisiyim.
Yiyelim, alalım mı? Ağır mı geldi?
Ben bunun içine e, ceviz koyar yerim. Aşırı derecede güzel oluyor. Denemeyenleriniz varsa e, taze incirin içerisine ceviz koyun ve yiyin. İnanılmaz müthiş, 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 çok güzel. Yalnız Kuşadası'nda <laughs> dereotu. Kuşadası'nda marketten dereotu almaya geldik.
Dereotu candır. Sade sade yiyeceğim.
Of of of. Rahat mı yerin kanka? Yumuşak mı?
Mezar taşı kadar sert.
Of. Önünde televizyon da var. Manzara programı.
Aynen aynen. Aa, harbiden ha. Manzara programı.